Son yıllarda fark ettin mi? Kimle konuşsak yorgunum, bitkinim, dayanamıyorum diyor. Çoğumuz sadece kendi hayatımızın ağırlığını değil, haberlerin, krizlerin, savaşların, ekonomik kaygıların yükünü de birlikte taşıyoruz. Psikolojide buna kolektif stres diyoruz. Yani sadece bireysel hikayemiz değil, içinde yaşadığımız toplumun ve dünyanın ruh hali de sinir sistemimize işliyor. Telefonunu her açtığında yeni bir kriz, yeni bir felaket, yeni bir kaygı konusu görüyorsun ve zihin arka planda hiçbir zaman tam güvende değilim hissini sürekli çalıştırıyor. Böyle bir ortamda kendi çocukluk izlerini, ilişkilerini, bedenini anlamaya çalışmak da ayrı bir yük gibi gelebiliyor. İşte tam bu yüzden aydınlanma topluluğunu kurduk. Aydınlanma, bireysel terapi yerine geçmeyen ama duygularını, ilişkilerini ve sinir sistemini daha derin anlaman için oluşturduğumuz kapalı bir alan. Her ay tek bir psikolojik temaya odaklanacağız. Aralıkta geçmişin izleri, çocukluk ve travma ile başlayacağız ve gerçek vaka hikayeleriyle çocukluk deneyimlerinin bugünkü duygularına ve ilişkilerine nasıl yansıdığını birlikte inceleyeceğiz. Kısa sesli anlatımlar ve yazı egzersizleriyle sadece bilgi vermeyeceğiz. Kendi hikayene içeriden bakmana eşlik edeceğiz. Bu videolarda duyduğun rahatlatıcı, özgün fon müziklerini de sadece üyelerin kullanabildiği sezonsal bir albümde toplayacağız ki yazarken, düşünürken ve dinlenirken yanında olsun. Aydınlanmada senden mükemmel olmanı, her içeriği tüketmeni beklemiyoruz. Her hafta en az bir içerikle bile olsa kendine küçük bir alan açmanı önemsiyoruz. Şimdiden bu yolculuğa dahil olmak istersen profilindeki abone ol butonuna dokunarak topluluğa katılabilir ya da abonelik adımı için henüz hazır değilsen biodaki aydınlanma bekleme listesi bağlantısından sadece mailini bırakarak Aralık açılışından ilk haberdar olanlardan biri olabilirsin. Erken katılanlar arasından seçeceğimiz 5 kişiye de istedikleri herhangi bir Reels kapağını çerçeveli poster olarak göndereceğiz.